Kamil.
Bundan daha güzel olabilir mi?
Övünmek gibi olmasın.
Külah sarmakla.
Bana akıl küpü Hayri derler.
Mi?
Ne yapayım?
Of! Sessiz olun biraz.
Basri amca.
Basri amcacığım.
Evet çocuklar.
Yarın sınav olacağınız.
Vay başımıza gelenler.
A few moments later.
Neler oluyor Hayri?
Evet çocuklar.
Kopya çekeni affetmem.
Mert.
Ne yapacağız şimdi?
Düşünüyorum.
A few moments later.
Yeter bu kadar şamata. Tek tek konuş.
Ama Basri amca.
Basri amca, gemileri durdurmak için denize atılan şey neydi?
Şşş, lütfen sessizlik.
Bizi umursamaz bile.
Of! Ben size gürültü yapmayın demedim mi?
Mert, Mert.
Kopya versene.
Ah Hayri ah.
Sen de hep bana çıkış. Kamil.
Kopya.
Hayatta olmaz.
Ver dedim.
Kopya.
Ha? Ben şimdi size gösteririm.
Olamaz. Kaçın!
Ah Hayri ah.
Akın! Kaçın!
Hayri abi ne yaptın?
Basri amca bakma öyle. Şaka yaptım.